Lafı çok uzatmayayım. Böyle bir dönemde zaten hukuk falan yok. Peki ne yapmaya çalışıyorum? Şimdi ben e, bir aydın tavrının, düşünen insan tavrının, ister siyasette olsun, ister akademik hayatta olsun, ister sanat hayatında olsun, zaten disiplinler arası geçirgenlik yaşadığını düşünüyorum. Kaleminiz, kitabınız, mürekkep yutmuş, yutmuşluğunuz olacak, düşüneceksiniz vesaire. O yüzden edebiyat, e, televizyonda e, biz popüler oluyoruz ama asıl işim edebiyat. Yıllarca tiyatro yaptım falan. Bir kere buradaki verimlerimizi sürdürmemiz lazım. Çünkü hayat bizden ibaret değil. Bizden sonraki kuşakları istediğiniz kadar belgesel falan bırakın, e, kitabın yeri bambaşka. Yani bugün ben burada konuşuyorum, kayıt altına alınıyor ama nihayetinde e, bana kitap imzalatan olan, dost, e, imzalatacak olan dostlarım o kitap kokusuyla, o işte mürekkebin kıvrımıyla hem kendi belleğine hem de bir adım öteye gidersek aslında hayata dair okumak böyle bir şey. E, dolayısıyla bu işlevimi yerine getiriyorum. Bu çok sev- çok kolay seviyoruz ve çok kolay vazgeçiyoruz meselesi büyük sorun. Hepimizin karnesi var internette. Sen hangi dönemde ne demişsin? Şimdi birisini sevmeden önce bence de bu ilişkiler sevme ilişkisi değil. Aşk yaşamıyoruz ki. Akraba da değiliz, rakı içmeye de gitmiyoruz. Sonuçta bir şey yapıyoruz. Benim bir görevim var. Mesela bir öğretmeni sevmekten ziyade onun öğretim gücü, etik değeri ona bakarız. Çok severiz, yeteneksizdir. Ama bir gazetecinin de toplumda eğer tutarlılık arıyorsanız dün ne dediğine bakacaksınız. Şimdi Abdi İpekçi'den söz ediyoruz. E, Abdi İpekçi'nin böyle böyle bir zikzakı mı var? Uğur Mumcu'nun böyle böyle zikzakı mı var? Yok. E şimdi sen bugün söylediğini yarın unutup öbür gün vazgeçiyorsan açıkçası ben halkımızın hiçbir şeyi sorgulamamış olmasından, ya dün bu ne demiş de, e, diye sormamasından çok rahatsızım. Bu mesleği bırakmayı çok düşündüm. İki sebepten dolayı. Bir tanesi bir gün ekranda kafa göz yaracağım. Çünkü millet geliyor öve öve anlatıyor. Mesela kitap fuarlarında oluyor. Diyor ki bir seni seviyorum bir şunu. Şunu dediği bildiğim faşist, ırkçı, tamam mı? Ya şunu demek geliyor içimden. Bir, birader bununla benim aramda ne gibi bir ortaklık var ki seviyorsun? Kafada şu var. A K P'ye karşı ya. İkisi de bir değil kardeşim. O ırkçı. O başka bir yerde. Ben solcuyum. Ben işçiyle kol kola olmaktan bunu ayırmak gerekiyor. Sadece karşıtlık üzerinden kendimizi inşa edemeyiz. Düşünmemiz lazım. O ne dedi? Bu ne dedi? Bu hayatın neresinde de oldu? Somut Manisa'da, Soma'da sen ne dedin, ben ne dedim? Bir tanesi mesela. Gezi'de sen neredeydin, ben neredeydim? Size soruyorum. Gezi'de C N N gibi bir mikrofonla Taksim'e çıkabilmek kaç baba yiğidin harcıydı? E biz çıktık. Kimse de kafamızı gözümüzü yarmadı. Demek ki insanlar inanmış. Niye öteki arkadaşımız çıkamadı o gün? Çünkü gitse almazlardı oraya. Demek ki bir karne meselesi var. Oraya gidebilmek, birisiyle konuşabilmek ya da şuraya çıkabilmek. Şimdi geçen gün Rasim beni aradı. Bu Uğur abiyle ilgili bir problem oldu. Onun da şey var. Enver biliyorsun ben seni çok seviyorum. Rasim aradığı zaman bilin ki ilk laf seni çok seviyorum. Başkana mesela açar. Başkan ben sana bayılıyorum. O anda öyle bir duygu olur ki sende. Ya acaba ben ne hata işledim? Adam bana bayılıyor. Bir gün biz televizyon programında kavga ediyoruz. Bana dedi ki Enver dedi ben Atatürk'ü babamdan çok seviyorum Rasim. Ben dedim ki bu kadar şuursuzluk, bu kadar, yani ben babamı daha çok seviyorum. Ötekine saygı duyuyorum da o kadar da manyak değilim yani. Babamı seviyorum çünkü babam. Ötekine de saygı duyuyorum. Adam öyle çaresiz ki babamdan çok seviyorum falan diyor. Böyle bir halde yani. Geçen gün aradı beni. Diyor ki Rasim, ya diyor bak bu mesele böyle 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 falan. Ben de dedim ki kendi kendime bu bunları söylüyorsa mutlaka e, bunları benim diğer bir yerde dile getirmemi istiyor. Getirmem. Çünkü kuşku duyarım. Bu, bu en uç örnek. Ama hayatın tamamında bu kuşkuyu izleyicilerin, dinleyicilerin mutlaka duyması lazım. O yüzden e, Nazım gibi söylersek akrep gibisin kardeşim. Kimi seveceğimizi, kimi sevmeyeceğimizi bilmemiz lazım. Bu beyaz cama aşık olursanız, kendi aksinize aşık olursanız, sabah kalkıp saçınızı tarayıp Allah'ım beni nasıl yarattın sen diye gidip vaaz verirseniz ki biz de veriyoruz her gün iki saat. Ee, ama oraya aşık olup da orayı bırakma cesaretiniz olmazsa çok fena olur. Bir insanın bence en önemli özelliği bırakma, bırakabilme cesareti. Siyasetçilerde çok az vardır o. Bir türlü bırakamaz. Ee, ben de e, şeye Muharrem Bey'e şey demiştim. Bak dedim Türkiye'de durum şudur. Akşam vezirsin, sabah rezilsin. O yüzden dikkat etmek lazım. Bizde sadakat duygusu bu kadar. Akşamdan sabah televizyonculuk için de aynı şey. Suya yazı yazıyorsun. Kim seni dinliyor, kim seni algılıyor bilmiyorsun. O yüzden sonucunda bir tutarlılık sağlamak, sözünün bütünlüğü olması, hayatının bir yapıt vererek taçlanması, işte bir kitabın mı var, hayata dair işte bir e, belgeselin mi var, neyse bir şey söylüyorsan onun bir biçim alması gerekiyor. Bunu önemli olduğunu düşünüyorum. Velhasıl bu medya bombardımanında nereye izleyeceğiz? Benim önerim şu. Hiçbir kimseye, ben dahil, hiçbir kimseye ekranda yüzde yüz bir haber konusunda teslim olmak doğru değil. Birkaç e, kanaldan, birkaç kaynaktan bunu görmemiz lazım. Bakın e, bu Ukrayna-Amerika meselesinde Batı medyası tıpkı Irak'ta yaptığı gibi daha sonra açıklandı. İşte kimyasal silah var, nükleer silah var bilmem ne dediler. E, ve nihayetinde Irak'a girildi, perperişan oldu. Sonuç bir tane silah yok, itiraf ettiler. Dolayısıyla medyanın bugün algıyı değiştirme, hakikati eğip bükme gücü var. Ve size son söyleyeceğim şey şu. E, medyanın şöyle bir gücü var. Her pazarın müşterisi var. Muhalif pazarının da müşterisi var. E bir sürü, e, şimdi görüyorum Tele bir'de ve iyi ki yapıyorlar. iki milyon lira ceza gelmiş. Emekli maaşını almış, dörtte birini gönderiyor. Benim kayınvalide aradı geçen gün. İşte dört beş bin liraysa maaş bin beş yüz lira gönderiyorum diyor. Şimdi bundan daha büyük bir sorumluluk olabilir mi ya?
Şimdi ben çıkacağım, kadın e, emekli maaşını göndermiş, paraya sahip çıkacağın gibi sözüne de sahip çıkacağım. E şimdi ben oraya çıkıp da siyasi bir dizayn yapmaya kalkarsam, bu arada iki milyon lira bizim için büyük para. Başkan yüz bin dolar. Şey yüz bin euro. Dolar oldu. Çünkü şey on yedi on sekiz oldu. Allah aşkına bizim Ataşehir'de oturuyorum ben. Ataşehir'in varoşunda. Burada fiyatları bilmiyorum. Bizim Ali Ağaoğlu'da bir tuvaletle banyoyu alırsın anca yüz bin dolara yani. Koca kanalın kaderi de bir tuvalet banyo parası. Etiler'de onu da alabilir misin bilmiyorum. Bunu toplamaya çalışıyoruz. Kimle? Teyzelerle. Kimle? Amcalarla. Ağırlıklı onlar. Çünkü gençlerde zaten para yok. Emekli maaşını gönderiyor falan. E şimdi ben oturacağım onun üstüne. Orada ahkam keseceğim falan. Sonuç? Sonuç kanalın ruhsatını alacaklar, lisansını. Sonra biz hep beraber burada oturur. Olmaz. Dolayısıyla her pazarın müşterisi var ama kendi fikrine e, aşık olup nasıl olsa bu insanlar benim peşimden gelir, ne yazsam okurlar, e, ne söylesem böyle bir şey yok. Sonuç itibariyle karşımızdaki insanlar düşünen, karşımızdaki insanlar duyarlı. Onları bir kere kandırırsınız. Çünkü kalbi, e, duygu dünyası öyledir. Ama on kere kandıramazsınız. O yüzden sizden ricam, biz nasıl buradan konuşuyorsak e, ahkam kesmeye e, e, bir şekilde hitap edip e, sizlere dert anlatıyorsak bence hepimizi teyit etmeniz için karnemize bakın. Enver Cumhuriyet'te ne yazmış? Enver Bir Gün'de ne yazmış? Enver SkyTürk'te kimleri çıkartmış? Enver C N N'de kimlerle konuşmuş? Gezi'de neredeymiş? Böyle bir konuşmada lak lak yapılır ya böyle falan. Can Yücel konuşuyor tabii, büyük usta. Birisi el kaldırıyor. Baba diyor, Türkiye bölünür mü? O da ağzını böyle topluyor. Diyor ki bölünsün lan diyor. Namussuzlarla namussuzlar ayrılalım. Kimin kim olduğunu bilelim diyor. Hepinize çok teşekkür ederim.